Dante'yi okuyorsunuz, İlahi Komedi. Bunlar şiir kitapları. Sonradan bunları düz metne insanlar çevirmiş. Yani aslında öykü ve e, roman şiirin yavrularıdır yani. Sonradan çıkmıştır. Ee, öyle küçümsemek için söylemiyorum. Bence iyi bir öykü de bir şiir, şiirin bir parçasıdır. Ben Sait Faik okuduğum zaman iyi bir şiir okuyormuş gibi haz alıyorum mesela. Roman okurken mesela İhsan Oktay Anar okurken de iyi bir şiir okuyormuş gibi haz alıyorum. Çünkü orada da bir ak- bir akışkanlık var. Bu ayrı bir şey. Şimdi söz ne zaman vardı? Binlerce yıldır iyi söz vardır. Binlerce yıldır biz aslında şiir tarihinden bahsedebiliriz. İnsanlar sevdiklerine iyi şeyler yazmışlar, iyi şeyler söylemişler. Yazmak demeyelim de belki herkes e, kağıdın icadı da çok eski, e, eski değil yani. E, iyi söz her zaman vardır. Ve bakın, toplumların dillerini devam ettirebilmeleri için kitap yok. Düşünün, kitap yok. Sözlü edebiyat olmazsa diller gelişemez. Yani dil aktarım aracıdır şiir. Bir şiir bir toplumun bir sonraki nesillere dilini aktarabilme aracıdır. Biz on dördüncü yüzyılda, on beşinci yüzyılda Anadolu'da hangi Türkçenin konuşu-, konuşulduğunu biz işte Yunus Emre'nin, Karacaoğlan'ın, Dadaloğlu'nun şiirleriyle gö-, öğrenebiliyoruz. yüz yıl sonraki insanlar da kendi dedelerinin,